Merhaba arkadaşlar, Python eğitim serimizin bir videosuna daha hoş geldiniz. E, bu eğitim serimizde e, ne yapalım? Bir tane sözlük örneği yapıp stringler üzerine duralım bu videomuzda. E, hemen ne yapalım, ne yapalım? E, bir tane kitaplık oluşturduk ve buraya kitapları girelim. Mesela zamanın kısa tarihi diyelim. Ve bunun kaç sayfa olduğunu yazalım. Kaç sayfa olsun? Bu beş yüz altmış üç. Daha sonra ne yapalım? Zamanın daha kısa tarihi diyelim ve bunun da kaç sayfa olduğunu söyleyelim. Ee, iki yüz kırk beş olsun. Şuraya virgül unutmayalım. Daha sonra vadideki zambak üç tane yeter. Bunu siz arttırabilirsiniz. Sadece şu an öğrenelim. Bu da üç yüz altmış yedi sayfa olsun. Tamam. Bu bizim sözlüğümüz. Kitaplık adı altında bir sözlüğümüz. Şimdi ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Input, kullanıcıdan bir değer alacağız. Kullanıcının girdiği değer eşittir input hangi kitabın sayfa sayısını öğrenmek istiyorsunuz ya da hangi kitabın bilgilerini öğrenmek istiyorsunuz diyelim. Ee, bunu da şu şekilde kontrol edelim. Bunun değeri olarak bir tane liste olsun. Listenin ilk elemanı sayı, ikinci şeyi de yazar olsun. Ney? Stephen Hawking. Bunu da hemen listeye alıyorum. Kaç sayfa? Gene şöyle sallayayım. beş, elim hep beşe gidiyor. Hep beşe gidiyor. sekiz yüz kırk bir sayfa olsun ve Honore, Honore miydi? Hemen bir bakayım. Honore de Balzac. Tamam. Bunun da e, pardon, şu Honore de Balzac olacak. Bu da yine Stephen Hawking olacak. Tamam. Şimdi bunlara virgüllerini unutmuyoruz şu şekilde. Hangi kitabın bilgilerini öğrenmek istiyorsunuz? Şimdi kullanıcı bir tane değer girecek. Daha sonra ben ne yapacağım? Print. Ee, aynen print ile kontrol edelim. Print. Ee, kullanıcının girdiği değer kitabının yazarı, kullanıcının girdiği değer kitabının yazarı, iki nokta üst üste. Hatta printlerdeki şu özelliği de görelim. Printlere üç tane tırnak işareti koyarsanız içini istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Şu şekilde. Buraya bir format diyorum.
Ee, kitap küçük olsun. Kitabının e, noktalı virgül yazarı iki nokta üst üste sayfa sayısı iki nokta üst üste. Şurayı birinci kez formatlıyorum. Pardon, burayı ikinci kez, burayı da üçüncü kez. Çünkü ilk formatımız burada. Peki ben formatı ne yapıyorum? Tabii ki buraya koyuyorum. Nokta format. Şimdi ilk formatımız ne olacak? Kullanıcının girdiği değer olacak. Kullanıcının girdiği değer. İkinci formatımız yazarı olacak. Yani kitaplık kullanıcının girdiği değer. Dikkat edin, bu bir liste. Ben bu listenin e, yazarı için ikinci, yani, yani sıfır birinci, birinci indeksine ulaşmam lazım. Buraya da bir yazıyorum. İkinci olarak da kitaplık hangi değer, hangi key'in değeri, key olarak ne gireceğim ben? Şurası mesela kullanıcının girdiği değere gireceğim. Kullanıcının girdiği değeri girince burası bir listeye dönüşmüş oldu. Şurası bir listeye dönüşmüş oldu. Mesela şu liste. Bu listenin de e, sayfa sayısı olarak neyi alacağım? Sıfırıncı indeksini alacağım. Sıfırıncı indeksini alacağım. Şunu bir çalıştıralım bakalım işe yarıyor mu? E, şundan çıkayım. Hangi kitabın bilgilerini öğrenmek istiyorum? Zamanın kısa tarihi. Tamam. Zamanın Kısa Tarihi kitabının yazarı Stephen Hawking, sayfa sayısı beş yüz altmış üç. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir görüntümüz ve çalışma şeklimiz var. Ee, bu şekilde bir e, uygulama yapabiliriz. Basit bir uygulama ama ben bu derste bunları ek olarak şunları da göstermek istiyorum. Hangi kitabın bilgilerini öğrenmek istiyorsunuz da kullanıcı vadideki zambak, yani hepsi küçük. Burada büyük var, burada küçük var. O fark o. Hepsi küçük girdiğinde bakalım ne, neyle karşılaşacağız. Bir hatayla karşılaştık. Ben bunları da kontrol etmek istiyorum. Nasıl kontrol etmek istiyorum? Bunları kontrol etmek için string stringlerdeki özel metodlara bakıyoruz. Şimdi hızlıca anlatacağım. Gerçekten çok basit. İsim, isim olarak ben bir tane BİRİCİKBİLİM diye isim oluşturuyorum. Daha sonra print büyük harf, şöyle bir tane formatlıyorum. Bunları dolduracağım şimdi. Print küçük harf format. Büyük harf şekilde yap. Hepsini büyüğe dönüştürmek istiyorum. Buradaki amacım o. Format diyeceğim. İsim nokta upper. Öbürü de tahmin edeceğiniz üzere upper değil lower. Hemen çalıştırayım bunu. Şunları da e, ne yapıyorum? Yorum satırını alıyorum. Kitaplığım dursun. Şu şekilde. Tamam. Çalıştırdım.
Gördüğün ne- nerede nerede hata yaptık? Bu sefer bunları yorum satırına almadı. Bu print'te şey olduğu için. Ee, neydir adı? üç tane tırnak olduğu için onlar birbirine karıştı. O zaman bu print'i şöyle yorum satırına alıyorum. Şöyle yapayım. Şöyle. Şöyle. Tamam. Tekrar çalıştırıyorum. Büyük harfte hepsi büyük oldu. Küçük harfte hepsi büyük oldu. Bu upper ile lower bu şekilde çalışıyor. Bunlara ek olarak print ee, boşluk silme diyelim. Boşluk silme nokta format isim nokta split. Aslında bu boşluk silmiyor aslında. Bu string'i boşluklara göre ayır, ayırıyor, ayıklıyor yani. Gelsin küçük harf, büyük harf, boşluk silme. Ee, bu biricik bilimin arasında boşluk var ya, bu boşluğun soldakini bir, bir kelime olarak listeye ekliyor, sağdakini bir kelime olarak listeye ekliyor. Ben buna boşluk silme değil de ya da boşluk ayırma diyelim. Ayırma, bu da i ayırma diyelim. İ ayırma. Split'in içine i verirsem arkadaşlar, e, ilk olarak ne yazdı? Hepsi büyük, hepsi küçük yazdı. Daha sonra boşluğa göre ayırdı. Bir tane boşluk var. Bir de i'ye göre ayırdı. Yani ilk olarak i, i'leri yokmuş gibi görüyor. Soldakini ayırdı. R'yi ayırdı. I var geçti. C'yi ayırdı. I var geçti. K boşluk B'yi ayırdı. Gördüğünüz gibi K boşluk B'yi ayırdı. L'yi ayırdı. M'yi ayırdı. Bu split de bu şekilde çalışıyor. Bir de bunlara şunu diyebiliriz. Strip. Ee, strip strip diyelim. Strip metodu. Strip metodu da şu şekilde çalışıyor. Bunu isimde değil de isim ikide yapalım. İsim iki eşittir. Ee, bir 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 biricik bilim. Şöyle bir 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 olsun. Hatta burada daha fazla olsun. Bu strip metodu da şöyle çalışıyor. Nokta format isim iki nokta e, strip bir yazıyorum. Bu e, bu ke- kelimenin e, string'in tamamına bakıyor ve ben buraya bir girdiğim için bunun en sağındaki ve solundaki birleri siliyor. Ben bunun ortasına da bir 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 yazsaydım eğer ortadaki birlere dokunmayacaktı. Gördüğünüz gibi bunlar burada. Sadece sadece sağdaki ve soldakileri sildi. Aklınızda bulunsun. Eğer bunun, buna bir şey girmeseydim boşlukları silerdi. Etrafında boşluk olmayacağı için sıkıntı yok. Ee, bunlar hızlıca kafanızda tut, e, hızlıca böyle not alıyorsanız not alabilirsiniz de kafanıza tutmaya hiç gerek yok. E, İnternetten bakın. Boşu boşuna kafanızı yormayın çünkü çok fazla kullanılan bir şey değil. İşiniz düştüğünde de açıp bakabilirsiniz. Peki.
Bunları neden öğrendik? Eğer kullanıcı hepsini küçük girerse onu kontrol etmek istiyorum. Hemen yeniden bir kullanıcının girdiği değeri alıyorum ben. Şimdi kullanıcıdan biz bir değer aldık. Sonra bu kullanıcının verdiği değeri biz boşluğa ayırma, boşluklara ayırmalıyız. Kelime listesi diyorum. Listesi eşittir. Nasıl bunu ayırıyorduk? Hemen buradan bakalım. Boşluk ayırma. Şu şekilde. İsim nokta split. Hemen bunu alıyorum ama kullanıcının girdiği değer nokta split. Şu an bizim isim listemiz var. Hemen bunun içinde for döngüsüyle dolanıyorum. For i in e, kelime listesi diyorum. Sonra ne yapıyorum? Boş bir tane string oluşturuyorum ki hepsini ona eşitleyeceğim. E, son değer. Bu bizim son e, değerimiz olacak. Şimdi kelime listesinde dolanıyorum ve ben son değer artı eşit i diyorum. Ama i'yi de önce bir küçük harfe dönüştürmeliyim. E, burada ne yapıyorum? E, kullanıcının girdiği değerin küçük hali diye bir değişken oluşturuyorum. Ona da kullanıcının girdiği değer, pardon, burada i olacak çünkü i'nin kelimeleri dolanacak. I nokta lower diyorum. E, daha sonra son değere ben bu kullanıcının girdiği küçük halini ekliyorum. En sonunda da son değeri ben bir yazdırayım, bakalım doğru yapmış mıyız? Son değer. Tamam, çalıştırıyorum. Şu an kitaplıkla hiçbir işimiz olmadığı için ben buraya e, şey yazabilirim. Hepsi büyük, büyük küçük ve aralarında boşluk olan şeyler yazabilirim. Ne yazayım ben? Şöyle bir ri cik boşluk boşluk bir, şurada biraz boşluk olsun. Benim burada amacım hepsini küçük yapıp bütün boşlukları silmek. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi çalıştı. Hepsi küçük ve boşluksuz oldu. Anlatıyorum. Buradan K G D adı altına kullanıcıdan bir tane girdi aldık biz. Input aldık. Daha sonra bu input'u e, splitlerle ayırıp bir tane listeye eşitledik. Mesela buradaki benim listemin içinde e, ne olacaktı? E, boşluklara göre ayırdığımız için biricik olacaktı, B olacaktı, L olacaktı ve M olacaktı. Daha sonra son değer diye bir tane değişken oluşturdum ki bunu burada for döngüsünde güncelleyeyim. O benim son değerim olsun. Bunu boş oluşturdum o yüzden. Daha sonra kelime listesi dediğim şeyin ne vardı? Biricik, B, L ve M vardı. Daha sonra K G D küçük hali diye bir tane değişkene i'nin küçük halini e, eşitledim. Yani burada i nokta lower ilk başta şu biricik'in hepsinin küçük olan hali. Bunu buna eşitledim. Bunu da son değere ekledim. Son değeri de şu an ne var? Bunun küçük hali var. Sonra döngü listede bir daha dolandığında bu sefer B i'nin küçük hali buraya son değerin sonuna ekleniyor. İlk başta boştu. Bunun küçük hali eklendi. Bu bunun sonuna eklendi. Bu onların sonuna eklendi. Küçük hali yalnız burada küçültüyoruz. Daha sonra M'nin de küçük hali bunu eklendi ve son değer ekrana yazıldı. Çok güzel. Şimdi ben bunu burada kontrol ediyorum. Try diyorum.
E, print kullanıcının girdiği değer, buna şey yapalım, formatlayalım. Kullanıcının girdiği değer kitabının yazarı. Hatta bunu nasıl kontrol etmiştik? üç tane şeyle kontrol etmiştik ki daha güzel gözüksün diye gene aynısını yapıyorum. Kitabının bilgileri diyeyim. Hatta bir de şöyle tırnaklar, aman tireler bırakayım. Kitabının bilgileri. Ee, şu, sonra şöyle geleyim. Sayfa sayısı iki nokta üst üste bir format. Yazarı iki nokta üst üste bir format daha. Şunlardan şu şekilde alt alta getirdiğimde güzel bir görüntü oluşur. Çok güzel. Şimdi buraya da bir format getiriyorum. Format. İlk olarak ne giriyorum? Kullanıcının girdiği değer. Daha sonra kitaplık. Bu sefer ne yapıyorum? Son değer. Son değerin ilk başta nesini yazacağım ben? Sayfa sayısını. Nerede bizim kitaplığımız? Sayfa sayısı sıfırıncı indeksi. Son değerin, burada bir liste var, unutmayın. Son in, son değeri sıfırıncı indeksi artı kitaplığın son değerin birinci indeksi. Kitaplık son değer, yani şu e, mouse'la işaretlediğim yer, dikkat edin, bir liste. Zamanın kısa tarihi girildiğinde şu listeyi ele alıyor ve bunun sıfırıncı indeksi beş yüz altmış üç oluyor. Hemen kontrol edelim. Burada bir hatamız mı var? Tabii ki var. Expect'i yazmadık. Bir hata çıkarsa da ne olacak? E, hatalı bilgi girdiniz. Hatalı ya da eksik yazalım. Hatalı ya da eksik bilgi girdiniz. Lütfen kontrol ediniz. Bir de gülücük koyalım. Çalıştıralım. Hangi kitabın bilgilerini öğrenmek istiyorsunuz? Ee, mesela ne olsun? Usta ve Usta ve Margarita. Burada yok. Hatalı ya da eksik bilgi girdiniz. Lütfen kontrol ediniz. Gördüğünüz gibi bir hata mesajı verdi bize. Burada olan bir kitabı girelim. Hepsi küçük yazıyorum ama kullanıcılar da genelde buna dikkat etmez. Vadideki zambak. Gördüğünüz vadideki zambakta niye hata verdi? Vadideki zambak. Vadideki zambak. Ben burada nerede hata yaptım? Kullanıcının girdiği değer kitabının bilgileri, sayfa sayısı, son değer dediğim şey ee, buna eşit oldu. Daha sonra bunun sıfırıncısını aldık, birincisini aldık.
Bir dakika kontrol etmek istiyorum. Ee, evet geldim. Çok özür diliyorum. Hani biz bunları yapmadık. Bunları güncellemedik. Bunları güncelleyeceğiz ki kullanıcı ne verirse versin küçültüp büyütüp bunları eşitleyecek. Vadideki zambak. Tamam. Geldik. Çok özür diliyorum. Hangi kitabın bilgilerini öğrenmek istiyoruz? Vadideki Zambak. Bunu enter diyorum. Gördüğünüz gibi Vadideki Zambak kitabının bilgileri, sayfa sayısı ve yazarı. Bu şekilde. Kapatalım, çalıştıralım. Bu sefer bizden ne istesin? <coughs> E, zamanın, bu sefer caps lock'um açık bırakılsın. Zamanın kısa tarihi. Buna girdim. E, buradan nasıl bir e, hata oluştu? Zamanın kısa tarihi bu i'yi, bu i'yi küçük harfe dönüştürüyorken büyük ihtimalle i'ye dönüştürdü. E, İngilizce'de büyük şey küçük i olmayacağı için böyle bir sıkıntı yaşadık. O zaman ben bunu zamanin kısa tarihi olarak güncelliyorum ve buna gene hepsi büyük zamanın kısa tarihi diyorum. Niye gene olmadı? Zamanin kısa tarihi. Gene nerede hata yaptık? Gene bir dakika istiyorum sizden. Evet, geldim arkadaşlar. Burada tarihi yazıyorum. Orada sıkıntı veriyor. Şurada kontrol ettim. Neredeydi? Kapattım ya. Zamanı kısa tarihi. İ'leri büyük yazınca hata veriyor. Ben de sabahtan beri küçük şey kodda hata arıyorum ya. İşte böyle. Yazılım böyle arkadaşlar. Ya, yanlış yazıyorsunuz, oturup bakıyorsunuz, merak etmeyin. Ee, en klas e, yazılımcılar bile öyle. Zamanın kısa tarihi e, olunca, tarihi olunca çalışıyor. E, bunu gözünde, yani bunu gözü çarpıp bunu fark edip kanser olan varsa çok özür diliyorum görmediğim için. Ama bu şekilde çalışıyor yani. Zamanın daha kısa tarihinde aynı şekilde ı'larla falan yazacağız, ona girmiyorum. Çok uzun oldu. on yedi on sekiz oldu. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.